Zorlu mücadelenin ardından yanımda günün başarılı iki ismi var. Cem ve Güner. Cem abi, öncelikle senle başlayacağım. Bugün harika bir oyun sergiledin. Ön uçta güzel bir performansın vardı. Gollerinle takımına katkı sağlamayı başardın. Türk Traktör yoluna dolu dizgin devam ediyor. Üçüncü haftayı da galibiyetle kapatmayı başardınız. Neler söylemek istersin?
Vallahi bugün gerçekten bütün takım arkadaşlarım çok çok iyi oynadı. Öncelikle rakip takımın kalecisinin ismini hatırlayamadım ama Emir Sertkaya.
Emir Sertkaya.
Onun doğum gününü kutlayarak başlamak istiyorum. Gerçekten bugün güzel bir maç oldu. Takım arkadaşlarım çok iyiydi. Sonuçta bana getirdiler, ben attım. Ama gerçekten iyi bir mücadele verdik. Herkesi tebrik ediyorum. Karşı takım da başta olmak üzere.
Cem abi, bu değerli görüşlerin için teşekkür ederim. Sözü Güner'e bırakıyorum. Güner, bugün oyuna sonradan dahil oldun. Ona rağmen gollerini sahaya yansıtmayı başardın. Harika da bir gol sevincin vardı. Bizlere Sporting Lisbon'un forvetini hatırlattı diyelim. Senin de maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti konuşmama başlamadan önce sakatlanan Sasa kardeşimize, Efe Sasa kardeşimize armağan ediyorum. Cem Bey'in de dediği gibi karşı kalecinin de doğum gününü buradan kutluyorum. Ayrıca ayaklarına sağlık diliyorum. Maçtan konuşmak gerekirse bütün takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bol gol, bol gollü bir galibiyet oldu. Dediğiniz gibi dolu dizgin devam ediyoruz bu turnuvada galibiyetsiz olarak. Galibiyetlerimizi de üst üste sıralayarak şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Ayrıca söylemek istediğim bir şey var Özenç abi. Uygar abinin de asbabasını buradan <laughs> canlı yayında.
Hiç merak etme.
Onun dışında teşekkür ediyorum.
O zaman son olarak ben Türk Traktör'e şampiyonluk yolunda başarılar dileyim. Herkese iyi günler. Son söz, çok özür dilerim. Son sözü de ufak kardeşimize bırakalım. Neler söylemek istersin?
Evet. Evet, peki.
İyi bir maç oldu. Türk Traktör ve karşı takımı tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlarla inşallah yolumuza devam edeceğiz.
O zaman bir kez daha Türk Traktör'e şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim.